Sevgili takipçi arkadaşlarımız, bugün köpekle arama kurtarma ekibinin olduğu yerdeyiz. Ee, giriş mesafesinden başlıyoruz. Ee, şu anda buradaki görevli arkadaşlar bize e, köpeklerimizin yetenek ve becerilerini gösterecekler. Ee, takip etmenizi rica ediyorum.
Şu anda e, köpek eğitim merkezimizin e, sol tarafında ilk odamız olan kapalı arama odasındayız. Burada köpeklerimize e, eğitim verdiğimiz zaman köpeklerimizin kapalı alanlarda nasıl davranması gerektiğini bu oda içerisinde gösteriyoruz. Arama esnasında köpeklerimizin karşılaşabileceği bütün e, malzemeler, materyaller burada. Burada dağınık bir şekilde bulunuyor.
Yani dağınık ortamda e, bulmasını sağlıyorsunuz değil mi?
Köpeklerimiz
Yani dağınık ortamda,
evet burada dağınık oluyor. Çünkü köpeklerimiz e, dağınık ortamda, karmaşık alanlarda nasıl arama yapması gerektiğini buralarda öğreniyorlar.
evet.
Buradan e, toprak altı arama alanımıza geçiyoruz. Burada köpeklerimize toprak altında bulunan bir şahsı nasıl bulması gerektiğini öğretiyoruz. Şöyle şurada ön tarafta e, bir toprak altı alanımız var. Bu alan içerisinde e, şahıs saklanıyor. Bulduğu zaman köpeğimiz havlayarak tepki veriyor ve e, üzerinde, kutunun üzerinde gördüğümüz delikten de oyuncağını alıyor.
Yani ödüllendirme gibi oluyor değil mi amirim?
Evet, ödüllendirme oluyor. Aynı zamanda bu lastikleri labirent şeklinde düzenledik. Labirent e, yani e, köpeklerimiz bu aralardan geçip e, bir engel şeklinde arama esnasında karşılaştıkları engellere nasıl müdahale etmeleri gerektiğini de burada öğreniyorlar. Aynı zamanda lastik içerisine de yine saklanıyor şahıs. Buradan da yine bul, bu, evet, bulduğu zaman yine havlayarak tepki veriyor ve burada gördüğümüz delikten de ödülünü alıyor oyuncak.
Buradan kurtarmaya çalışıyor.
Şimdi e, havlama kutusu alanına geliyoruz. Bu e, arama kurtarma köpeklerimizin ilk önce en başta eğitime başladığı yer oluyor. Burası arama kurtarma için olmazsa olmaz. Görmüş olduğumuz kutuların içerisine şahıs saklanıyor. Kapağını kapatıyoruz. Ee, kapağı açık zaten.
E, havalandırma yeri kısmı.
Evet. Onun içerisine şahıs saklanıyor. Kapağı örtüyoruz. Köpek bütün kutuları arama yapıyor. En sonunda da bulduğu zaman şu pencereden havlıyor. Havladığı zaman da bu pencereden açıp içeriden ödülünü alıyor. İlk koku tanıtımını burada veriyoruz arama kurtarma köpeklerimize.
Amirim, kaç tane köpeğimiz var bu konuda başarılı e, hizmet sunan? Tabii ki bütün köpekler başarılıdır da.
Şu an e, belediyemiz envanterine kayıtlı üç tane köpeğimiz var. iki arama kurtarma ve bir tane İstaki köpeği. Arama kurtarma köpek, köpeklerimiz e, sorumluluk alanımızda veya Türkiye genelinde fark etmiyor. E, depremlerde müdahale ediyor bu köpeklerimiz. Doğal afetlerde veya doğal olmayan afetlerde. E, İstaki köpeğimiz de yine sorumluluk alanımızda kaybolan şahıslara yönelik kullandığımız köpeğimiz. Bu da kaybolan şahsa ait bir kıyafet olur, eşya olur. Bunu kokluyor ve kokladıktan sonra bu izi takip ederek e, şahsı bulmaya yarıyor.
Ben e, daha öncesinde de sizin yapmış olduğunuz deprem e, kurtar, arama kurtarma faaliyetlerini de e, takip ettim. Mersin Büyükşehir Belediyesi herhalde bu konuda en başarılı itfaiye ekibi yapısında önde geliyor.
Evet.
bin yedi yüz yirmi yılına dayanan e, tulumbacılar mantığına gelen ama günümüzde profesyonel itfaiyeci olan arkadaşlardan oluşuyor herhalde.
Evet. Türkiye'de bir ilk olarak şöyle bir şeyden bahsedeyim ben. Ee, belediye olarak Türkiye'de e, jandarmadan kurs alan ilk ve tek belediye biziz.
Çok güzel, çok başarılı.
Personellerimiz, evet.
Bir yavru köpeğimiz herhalde bu da faaliyetlerde bulunuyor.
Evet. <laughs> Bu sosyal aktivitelerde kullandığımız köpeğimiz. Burası kondisyon parkuru alanımız.
Ön çalışma değil mi?
Bu burada köpeklerimiz sürekli her gün e, bu kondisyon parkurundan geçiyorlar. Bundaki amacımız köpeklerimizi her an göreve hazır halde bulundurmak.
Kondisyon parkuru olarak kullanıyorsunuz burayı.
Evet.
Hayvanların eğitiminde öncelik.
Tabii tabii tabii.
Canım, ne haber?
Buradaki her engelden köpekler geçiyor ve deprem olsun, e, arazi şartları olsun, e, aramalarda karşılaşabilecekleri engelleri biz burada e, kendi açımızdan tasarlamaya çalıştık. Bu köpeklerimiz e, bu engellerden geçtiği zaman zaten e, gerçek bir olayda ne olursa olsun tabii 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 başarı oranımız çok yükseliyor.
Başarı oranı yüksek oluyor. E, son zamanlarda Türkiye çapında e, Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye'nin arama kurtarma ekibinin e, gündemde söz konusu oluyor. Devamlı başarısı dile getiriliyor. Gerçekten e, bugün sizde burada olmak, bu çalışmaları yerinde izlemek bizim için de onur oldu.
Evet, biz de biz de onur duyduk bizi ziyaret ettiğiniz için.
Amirim, e, çok güzel bir ortam hazırlık yapmışsınız. E, köpeklerin olduğu yere geçiyor muyuz?
Evet, şöyle bir de köpeklerimize bakalım. Burası köpek kulübelerimiz. Şöyle. Bu küçük köpeklerimizi sosyal aktivitelerde kullanıyoruz. Daha çok e, okullara götürüyoruz bunları. Çocukların sevmesine yönelik köpekler bunlar.
E, çocuk eğitimlerine de katılıyorsunuz. Yani okulların öğrencilerin yetiştirilmesinde.
Yani buraya gelip bizi ziyaret ettiklerinde e, bunları sevmeleri için bulunduruyoruz. Aynı zamanda da bizim e, itfaiye haftası olsun, yirmi üç Nisan gibi farklı etkinliklerimiz oluyor. Onlarda da bu köpekleri yine sevmeleri için bulunduruyoruz. Bu köpeklerimiz de yine alttan yavru olarak yetiştirdiğimiz köpekler bunlar da. Bahsettiğim gibi bu iz takip köpeğimiz Ares.
Ares.
Evet. İz takip, arazi şartlarına kaybolan şahsın kıyafetini koklatıp köpeğimiz bulmasını sağlıyor. Bu da arama kurtarma köpeğimiz Maki. Depremlerde kullandığımız köpeğimiz.
Daha önce kullanmışsınız herhalde amirim bunu.
Evet.
Çünkü Maki'yi hatırlıyorum.
Evet, evet kullanmıştık.
Günlük bakımı, temizliklerini yapıyorsunuz. Tertemiz buralar.
Tamamını, hepsini biz kendimiz idareci olarak bizler yapıyoruz.
Elinize emeğinize sağlık. Gerçekten ee, güzel bir ortam yaratmışsınız.
Evet.
E, köpeklerimiz her biri birbirinden kaliteli, başarılı, kendini ispat etmiş köpeklerden oluşuyor.
Yine bu da arama kurtarma köpeğimiz Melo.
Melo merhaba.
Yine depremlerde kullanılan köpeğimiz.
Melo.
Alanımız güvenlik kamerası ve e, güvenlikle sürekli takip edilmekte ve köpeklerimiz sürekli izlenmekte.
En güzeli tertemiz, e, bakımlı, her şey e, yerli yerince güzel bir ortam yaratmışsınız. Hayvanların e, daha kendini mutlu ettiğiniz bir ortam yaratmışsınız.
Evet. Burası da idari binamız ve depo olarak kullandığımız bölümümüz.
Bize bir tanıtım yapacak mısınız amirim bugün?
Ee, şu an için bu bunlardan oluşturuyoruz abi köpeklerimizi.
Peki. Burası da idari binanız olarak kullanıyorsunuz.
Evet. Dilerseniz kısa bir arama kurtarma e, köpeğiyle bir gösteri de yapalım hemen.
Çok iyi olur. Çok iyi olur amirim.
Tamam. Evet, arama yaparken sen arkadaşlar köpeğimiz şu an arama yapıyor. Falan filan bir şeyler söyle. Arama kurtarma köpeği. Ben
Arkadaşlar, itfaiye ekibinin arama kurtarma ekibi e, bir tatbikat şeklinde bize bir sunum yapacaklar. E, güzel bir ortam burası gerçekten. E, arkadaşlarımız verimli bir çalışma içerisindeler. Sadece Mersin'e ibare değil, Türkiye'nin muhtelif ülkeleri, illerinden talep üzerine Mersin Büyükşehir Belediyesi ekibi olarak buradan gönderiliyor ve çalışmalara bizzat e, katılıyorlar. E, ben izlediğim kadarıyla ve daha önce de gördüğüm kadarıyla bu köpekler başarılı köpekler, eğitimli, çalışkan bir e, köpekler. Ondan dolayı buraya gelmekten mutluyum. Ee, başta Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer olmak üzere İtfaiye Daire Başkanımız Bahtiyar Bey'e ve birbirinden değerli müdür arkadaşlarımız Mustafa Bey'e, Ali Bey'e ve ekibine, kurt-, arama kurtarma ekibi amirine ve yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir e, olaya tanık olacağız. E,
Şu anda Ali Bey, e, Mersin Büyükşehir Belediye İtfaiye Daire Başkanı'nın arama kurtarma enkaz köpeğiyle Ali Bey amirimiz e, havlama kutusu alanında e, şahsın e, koku partikülünü eşleştirerek arama yapacak. Maki şu an hazırlanıyor. Ali Bey onu şartlandırıyor. E, beraber izleyelim.
şu anda e, kaybolan bir kişiyi bulmak için Maki çaba harcayacak.
altı tane kutumuzun içerisinde bir tanesi doludur. E, dolu olan kutuya Maki tepki verecek, havlayarak e, tepki verecek.
Aferin kızıma. Aferin sana ara.
Ali Bey başlattı arabayı.
Şu anda Maki arıyor.
Buldu. Köpeğimiz şu an buldu.
Köpeğimiz e, nerede olduğunu tespit etti kokusundan ve şeyinden. E,
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Canlı insan kokusunu bulan Maki şu anda havlayarak köpek liderine şu anda burada bir canlı var diyor. Evet, evet şu an ödülünü aldı.
Hey, ödülünü de alıyor içeriden.
Canlı şahsı, canlı şahsı şu anda buldu.
Maki, Maki
Bulduğumuz zaman köpeğimiz havlayarak tepki veriyor ve oyuncağını alıyor.
gerçekten e, çok kutsal bir görev yapıyorlar. İnsan hayatını kurtaran, e, dönem dönem sokak köpeklerine sahip çıkmanın ne kadar önemli olduğunu burada daha iyi görüyoruz. Aslında olmazsa insanların olmazı, doğa birbirini tamamlıyor. Maki'ye teşekkür ediyoruz. Dokunabilir miyim Maki'ye?
Tabii tabii.
Maki, oğlum, teşekkürler kuzum.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Amirim, değerli arkadaşlarım, şefim, e, teşekkür ediyorum böyle bir günde bizi kabul edip de burada bize bu imkanı sağladığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Rica ederiz, ayaklarınıza sağlık.